Görüntülere şahit olduk. Fenerbahçeli taraftarlar Benfica e, oyuncularının kaldığı otele gitti ve orada bir gösteri mi diyeyim artık ona, bilemiyorum ne diyeceğimizi. Havai fişek gösterisi yaptılar. Nasıl değerlendiriyorsunuz bu görüntüleri?
Ya e, onu yayına girmeden önce editörümüz Ceyhun'la da konuştuk da.
Hı hı.
Yani bu biraz e, yani zaman zaman Avrupa'da da örneklerini görüyoruz. Türkiye'de çok sık karşılaşıyoruz ama yetmişli yıllarda Trabzonspor'un Liverpool'a yaptığı işte gece yarısı, zaten Trabzon'da o zaman bir tane otel var. E, gidiyorlar davullarla ses çıkararak gece uyutmuyorlar, oyuncuların dikkatini dağıtıyorlar. E, hatta e, taraftarla bir efsanedir. İşte o, o katkıyla da oyuncuların motivasyonu ve yorgunlukları sahaya yansıdı. E, motivasyon eksiklikleri sahaya yansıdı şeklinde iddialar da vardı. Buna benzer bir yaklaşım e, ama işte görüntülerde de geliyor işte <laughs> elli altmış katlı otel, yani havai fişek, tam oradan ses gidiyor mu gitmiyor mu çok emin değilim.
Evet.
Bir de e, günümüz şartlarında kulaklığı takarsınız, sesten ve şeyden e, uzaklaşırsınız. Bir de otelin hangi bölümünde kalıyor, havai fişek patlattığınız bölüm mü? Yani bu taraftarlar kendilerine göre bir eğlence yaratmışlar ama ben Benfica takımını ve oyuncularını çok etkilediğini düşünmüyorum bu tür hareketlerin. Belki bulundukları bölüme göre, diyelim ki bu kuzey tarafında yapılıyor ama onların odaları güney tarafında, fark haberleri bile olmamış olabilir.